Arkadaşlar, ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte telefonumda ne var çekiyorum. Dijital operatör var, galeri var. Galeriye girelim. Galeride bir sürü şey var. Burada size gösterebileceğim şunlar var. Kedişimin fotoğrafları. Benim değil ama. Ama çok tatlı. Hesap makinesi var. Play Store, WhatsApp, telefon, kişiler, mesajlar, internet. Sonra gerekli gereksiz olanlar. Google Galeri göstermiştim zaten. Geçebiliriz onlara. Pinterest var. Pinterest şu. Kaydedilenler şöyle yapalım. Buradan benim adım Yağmur Şentürk. PicsArt video bilgi. PicsArt bilgi videolu. Ceroş'um güzel telefon kılıfı, nail art, pislik aslı. <laughs> Cemoş. Wow diye bir şey yapmışım. Şunu yapmışım gördüğünüz gibi wow. Yani Cemoş'un altındakine. Buse Korkmaz, Ezce, Uzun Makarna, Simre Minta, Merve Bella, Bella. <laughs> Pamuk Şeker, Seracık, Ezgi Gizem, Güzel Gözlükler, Sade Yüzükler, Ecrin Su, Sade Kolyeler. Bu kadar yapmışım. Sonra Spotify var. Spotify'da şöyle girelim. Burada benim hesabım var. Bu. Adım Yağmur Altgere Şentürk. Böyle görüyorsunuz zaten. Sonra WhatsApp var, Messenger var işte. Samsung Notes, Pepper Garden hesap makinesi ne biliyorsunuzdur. ZG var. ZG'yi çok öneririm. Burada şeyler de var. Kategorilerde yani zil sesi falan ya da başka bir yerde şey yapabilirsiniz. Mesela ne yapalım? Galatasaray yapalım. Galatasaray diyelim. Buradan zil sesi var. Bildirim sesi var. Böyle. Sonra bununla ilgili duvar kağıtları var. Bunlar video duvar kağıtları var. Sonra premium'a özeller var. Sonra kızlar için duvar kağıdı var. Bunlar ikisini kullanıyorum duvar kağıdı uygulaması olarak. Yani tek uygulama olsun. O da her şey içinde olsun diyorsanız ZG'yi tercih ediyorum size. Yani öneriyorum. Yeni diye bir şey var. Popüler var. Ama bunu da sevdiyseniz bunu da yükleyebilirsiniz. Öne diye bir kategori var. Konuşamadım bugün ya.
Sonra kategoriler var bunlar böyle. Renkler burada istediğiniz renkte şeyler arayabiliyorsunuz duvar kağıtları. Burada da benim favori aldıklarım var.
Kapalı ve yağmurlu günlerde gerçekten dışarıya adım bile atmak istemiyor insanın canı.
Çok kötü.
Size trend olmak
Neyse. İnternet. Böyle. Sonra Facebook var. Burada ben. Bir şey paylaşmadım daha. Sonra X Recorder var. Bu da bir şey yani ekran kaydı, videolu ekran kaydı almak istiyorsam ya da fotoğraf çekmek istiyorsam ekran kaydı olarak bunu yükleyip buradan yapabiliyorum. Benim telefonum bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.